Kayda basalım. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaynak taraması. Haydi, nasıl iş ya? Evet, duyuyor musunuz şimdi? Yayın gittiydi.
Duyuyoruz hocam. Ödev hakkında konuşacak mısınız?
Konuşacağım da yayın gitti. Şimdi herkes duyuyor değil mi sesimi? Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar.
Duyuyoruz hocam.
Yok hocam.
Tamam, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün kaynak taraması ve hipotez oluşturmadan bahsedeceğiz. Ödev hakkında soran arkadaşımız kimdi? Az önce ödev hakkında soran.
Benim hocam Şule.
Şöyle ne soruyorsun ödev hakkında, onu da bir konuşalım. Sen derse başlamadan önce.
Hocam slide'da dediniz ya, slide olarak mı yapacağız onu anlamadım ben geçen hafta tam.
Evet, şöyle muhasebeyle ilgili bir konu belirleyeceksiniz kendinize. Hatta geçen hafta sonra sen mi sormuştun şu konu olur mu diye?
Evet evet ben sordum ama hani daha fazla vaktimiz olmadığı için soru soramamıştım.
Hı.
Konuyu belirledim de hani nasıl yapacağımız konusu.
Mesela ne konusu belirledin? Konunun ismini söyleyebilir misin?
Değerli kağıt hocam.
Ha, evet, geçen hafta ben size söylemiştim. Değerli kağıtlar olur mu diye. Değerli kağıtlar olur. Ee, sen onunla ilgili bir ödev hazırlayacaksın. Daha ilerleyen haftalarda devam edeceğiz. Ama e, WhatsApp grubumuza da herkes kendi adıyla konu başlığını yazarsa dedik iyi olur. Şöyle ki iyi olur. Ödevler çakışmaz demiştik hatırlarsanız. E, o konuyla ilgili nasıl çalışma yapacağını dönem dönem yazıyorum. Bugün de dersten sonra bu videoları ve e, şeyleri, belgeleri yükleyeceğim Uzem'deki sayfaya. Oradan da bakabilirsiniz ya da farklı yerlerden araştırabilirsiniz. Şimdi kaynak taramasının ve hipotez oluşturmasının nasıl olduğundan bahsedeceğim. Dilersen ben biraz onlardan bahsedeyim. Benim konuşmam bitince yeniden senin soruna geri dönelim. Olur mu? Şöyle herhalde olur.
Olur hocam olur.
Tamam. Öyleyse arkadaşlar şuradan biz e, kaynak araştırması, kaynak taramasına devam edelim arkadaşlar. Evet, kaynak taraması deyince e, var olan kaynak ve belgeleri inceleyerek veri toplamaya literatür tarama diyoruz arkadaşlar. Literatür taraması araştırma probleminin seçilerek anlaşılmasına ve araştırmanın tarihsel bir perspektife oturtulmasına yardımcı olur demiş.
Karasar. Literatür taramasında birinci kaynakların vurgulanması asıldır. Birincil kaynaklar orijinal araştırma çalışmaları ya da yazılarıdır. <clears throat> Bunlar bir kuramcı, araştırmacı ya da tarihsel olaya katılan biri tarafından yazılırlar. Asıl raporlar bir araştırma raporunun tamamını içerir. Bu nedenle de oldukça tekniktirler. Bilimsel dergilerde yer alan deneye dayalı araştırmalar, bilimsel monograflar, araştırma raporları ve tezler buna örnektir. Birincil kaynaklarda asıl araştırma <clears throat> ile okuyucu arasında herhangi bir aracı yoktur. İkincil kaynaklar ise kuramsal ve ampirik, yani deneysel çalışma niteliğindeki önceki birinci kaynakların bir sentezidir. Bunlar orijinal bir araştırmayı özetleyen ve tartışan ansiklopedi veya dergilerde yer alan makalelerdir. Hatta bu pek çok birincil kaynağı belli bir çerçevede birleştiren bir ders kitabı da olabilir. İkincil kaynaklar yine bir konudaki araştırma gelişmelerini hızla gözden geçirme imkanı verir. Bunlar da teknik bilgi genelde ihmal edilmektedir. Literatür taraması problemin önemini gösterme, araştırmanın desenini geliştirme ve araştırma bulgularını önceki bilgiyle ilişkilendirme amacıyla yapılır. Literatür taramasının bu doğrultudaki işlevlerini Balcı aşağıdaki şekilde ifade etmektedir. Balcı dediğimiz bu konuyla ilgili kitap yazan kişinin adı, soyadı. Bir, problemin tanımlanması ve sınırlandırılmasına yardımcı olmak, araştırmayı tarihsel bir perspektife yerleştirmek, araştırmada istenmeyen tekrarları önlemek, uygun yöntem ve ölçülerin seçilmesinde yardımcı olmak. Bilgilerin önceki bilgiyle ilişkilendirilmesine yardımcı olmak ve araştırmalara imkan vermek. Şimdi gelelim detaylı kaynak taramasına. Bunun ana amacı yapacağınız araştırma ile ilgili tüm ana ve önemli kaynaklar ile araştırmanızı destekleyebilecek yardımcı kaynaklara ulaşmaktır. Yöntemi ise belirli kaynakları araştırmaktır. İşte az önce arkadaşınız söyledi, değerli kağıtları konu olarak seçtiğini söyledi. İşte bu konuyla ilgili önce bir kaynak araması ve literatür çalışması yapmanız gerekiyor. Yani değerli kağıtlar nelerdir? Bunlardan nereden faydalanabilirim? Bunlarla ilgili neler anlatabilirim? Şeklinde bir ödev hazırlamanız gerekecek. Devam ediyorum. Ön kaynak taraması ile hem detaylı konu başlıkları hem de ana konu başlığı itibariyle önemli kaynaklar belirlenir. Bu aşamada detaylı konu başlıklarına göre kütüphaneler ve internetten kaynak taraması yapılabilir. İşte geçen hafta da bahsettik, pandemiden dolayı Kütüphanelerden ve internetten kaynak taraması yapılabilir dedik. Siz muhasebe bölümü öğrencilerisiniz. Muhasebeyle ilgili konulardan seçeceksiniz demiştik. Bundan gerek bizler muhasebe bölümü hocalarınızdan, gerek meslekte çalışan, eğer uygulamalı bir örnek yapacaksanız e, serbest muhasebeci, mali müşavirlerden de faydalanabilirsiniz ama bundan e, pandemiden dolayı faydalanmanız belki evin Bartın'da şu anda olmayanlarınız da vardır. Büyük şehirlerde yaşayanlarınız da vardır. Evden çıkmak, bir yere gitmek, iş yerine gitmek zor olabilir. Buralara gitmek zor olduğu için arkadaşlar sizler de kütüphaneler ya da internetler, internetten kaynak taraması yapabilirsiniz. Ayrıca sıklık analizine göre en önemli kaynakların nerelerde olduğu ve bunlara nasıl ulaşabileceğinin belirlenmesi de detaylı kaynak taraması sırasında yapılan faaliyetlerde, faaliyetler, faaliyetlerdendir. Yani kaynağımızı, kaynağımızı nasıl bulacağımızı, nasıl ulaşabileceğimizi de sizler az önce bahsettiğim gibi belirleyeceksiniz. Yazar adına göre tarama ise ancak detaylı kaynak tarama aşamasında belirli bir yazarın belirli bir kaynağın, kaynağına ya da diğer eserlerine ulaşmak için yapılabilir. İşte az önce bahsettim. Uzmanlardan faydalanabiliriz. Kütüphanelerden, buradaki kitaplardan, belgelerden, kitaplar, dergiler, tezler, bu konularla ilgili konferanslar dokümanları, önceki araştırma taramaları, bunların hepsi belgesel tarama sürecinde bizlere ne olacaktır? Yardımcı olacaktır. İşte bilgi kaynaklarının da örneklerini verdik. Burada kütüphane, kitaplar, e-postalar, internetler sizin için önemli birer ayrıntıdır. Anlatacağınız konuyla ilgili YÖK Ulusal Tez Merkezi'nde de daha önce yapılmış tezler de olabilir. Buralardan da yazar adına göre arattırıp ya da konu başlığına göre arattırıp konu, seçeceğiniz konularla ilgili ödevler bulabilirsiniz. Bunlarla ilgili de arkadaşlar sanal kütüphanelerde konu katalogları, arama motorları, işte internet adresleri ve sanal kütüphaneler ne yapmaktadır? Bulunmaktadır. Öyleyse arkadaşlar <clears throat> öncelikle yapacağımız işlem birer ödev başlığı belirlemek. Dersi de sanal anlattığımıza göre pandemiden dolayı. Sizler de burada benim de size gösterdiğim gibi kısa kısa başlıklarda ödevler hazırlayabilirsiniz. Sınıf ortamında olsa daha yoğun isteyecektim ama e, sanal da olsa sizlerin de burada Zoom'a girip bize her ders bir iki arkadaşın küçük küçük böyle beşer onar tanelik slaytlarla sunumlar yapmanız mümkün olabilir. Biz onu on slide diyelim, beş demeyelim de on slide diyelim. Herkes ödevini o slaytlarla bize gösterebilir ve ödev hazırladığınız ödevleri de yine Office üç yüz altmış beş kanalında bizlere yükleyerek oluşturacağımız sınıflar, sanal sınıflarda ödevlerinize de ulaşmış olabiliriz. Öyleyse arkadaşlar bir de hipotezi nasıl oluşturacağız? Hipotez oluşturmadan bahsedelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi araştırma çeşitleri ve hipotez oluşturma diyelim. Araştırmanın amacı, bilimsel bilgi nasıl olmalı, hipotezin tanımı, hipotez tipleri, hipotez oluşturma ve araştırma adımları şeklinde gideceğiz. Araştırmamızın amacı tabii ki geçen hafta da söylediğimiz gibi bilgiye ulaşmaktır. Bilimsel araştırmanın amacı ise bir soruya cevap olabilecek güvenilir ve geçerli bilgiye ulaşmaktır. Bunun için izleyeceğimiz yola ne diyoruz? Yöntem diyoruz. Araştırmaların amacı, amaç, temel amacı gözlemdir. Araştırma herkesin gördüğünü görmek ama kimsenin düşündüğünü, düşünmediğini düşünmektir demiş Albert Isn't diye bir düşünür.
Burada bilimsel yöntemler var. Bunlardan daha önce bahsettik. Bilimsel bilgi objektif olmalı, denenebilir ve gözlenebilir olmalı, ölçülebilir olmalı, tekrarlanabilir ve değişebilir olmalı, karşıt görüşlere açık olmalı, evrensel olmalı ve insan merkezli olması gerekmektedir. Ölçülebilirlik ve tekrarlanabilirlik, bilimsel çalışmalarda yapılan deneyler ve gözlemler ölçülebilir olmalıdır. Yani çoğu zaman sayısal olarak ifade edilmelidir. Sayısal olarak ifade edilmiyorsa cakla, cekle, mışla, mişle bir şey ifade etmez bizim için. Eğer bilimsel olarak bir şeyler iddia ediliyorsa ve de meydana geldiği söyleniyorsa bunların tekrar aynı şartlarda gözlenmesi ve ölçülebilir olması gerekmektedir. Araştırmamızın adımları arkadaşlar, soruyu sor, soruyu araştır, hipotez oluştur, bu hipotezi test et, test sonucunu analiz et, sonuçlandır ve sonuçları ilet. Yani bir takım sayısal yöntemler kullandıktan sonra insanların anlayabileceği bir dilde sözel olarak araştırmamızla ilgili ortaya bir takım kanıtlar, bir takım iddia, var olan iddiaları ya da e, çalışılması, irdelenmesi gereken iddiaların da ne yapılması lazım? Karşılık bulması lazım. Araştırmanın adımları, e, çoğu araştırma projesi kum saati şeklinde temsil edebilecek aynı genel yapıyı paylaşmaktır. Kum saati araştırma kavramı birilerinin ezici miktarda bilgiyi yönetilebilir parçalar halinde görebilmesini sağlar ve resmin tamamını anlaşılabilir bir şekilde görmenizi sağlar. Araştırma adımlarından devam edersek arkadaşlar, konuyla ilgili soru sor. Ee, bazen WhatsApp'tan geliyor arkadaşlar, Sefer diye bir arkadaşımız var. Ee, sizin dönemde, üst dönemde bilmiyorum. Grubu kuran arkadaş için söylüyorum. Kendini gruba aldıramıyormuş. Eğer bu arkadaşınızın telefon numarası kayıtlıysa grubu kuran arkadaşlar, görüşen arkadaşlar, o Sefer arkadaşımızı da gruba alalım. Şimdi mail at, şey, mesaj at diye söylüyorum. Araştırmanın adımları arkadaşlar, konuyla ilgili soruyu sor, daralt, odaklan, içselleştir, gözle, data analiz yap ve sonuçlara ulaş. Araştırmanın adımları devam ediyoruz. Sonuçları genelle ve baştaki soruya geri dön. Araştırmanın planlaması arkadaşlar, gözlem ve araştırma konusunun belirlenmesi için problemi görme, araştırma problemini görme ve yazma, konuyla ilgili kaynakların bulunması, taranması, konu hakkında derinlemesine bilgi sahibi olma, problemlerden yola çıkarak hipotezler oluşturma, hipotezin yapılabilirliği konusunda uzman görüşü alma, o önemli. Araştırma yöntem ve metotlarını belirleme, verilerin bilimsel yöntemle toplanması, bu verilerin uygun istatistiksel yöntemle analizi, araştırmanın sonuçlandırılması ve nihayette araştırma raporunun yazılması.
Araştırma sorularımız var arkadaşlar. Farklılık sorusu, ilişki sorusu ve tanımlayıcı soru. Hipotezin tanımı arkadaşlar, bilimsel hipotez ise bir iddianın bilime uygun olup olmadığıdır. Yani yanlışlanabilirlik özelliğine sahip, üzerine düşünülmüş, üzerinde düşünülmüş, doğru mantıksal bağlantılar kurulmuş iddialara bilimsel hipotez diyebiliriz. Hipotez, hipotezler testler sonucunda yanlışlanabilirler de ancak test ile doğrulanamazlar. Çünkü test onaylama değil, çürütme yöntemidir. Hipotez, bilimde elde olan bir soruna karşı sunulan geçici bir çözüm varsayımıdır. Hipotezin tanımına gelirsek arkadaşlar, hipotezler teoriyi tasarlarken kullanılan varsayımsal tahminlerdir. Bir hipotez iki veya daha fazla değişken arasındaki ilişkinin varsayımsal bir ifadesidir. Çünkü hipotez kurduğumuzda bu hipotezin önce bir olup olmadığını söyleyeceğiz. Bir de buna karşı bir ne kuracağız? Hipotez kuracağız. Hipotez, bağımsız ve bağımlı değişken arasındaki ilişkiyi açıklayan resmi bir ifadedir. Bir araştırma sorusu esasen hipotezin soru halidir. Bir veya iki, bir veya ikiden daha fazla değişken arasındaki ilişkinin niteliği hakkında geçici bir tahmindir. Bir hipotez, araştırma sorusunun geçici bir açıklaması, araştırmanın olası bir sonucu veya araştırma sonucu hakkında eğitimli bir tahminde bulunabilir. Hipotezler her zaman deklarasyon cümle formundadır ve genel olarak ya da özel olarak değişkenlerle ilgilidir. Hipotez olmadan ve hipotez doğrultusunda örnekler seçilmeden araştırma yapılmaz. Mantıksız bir hipotez arkadaşlar kurulmaz. Bir hipotez formuna indirgenmedikçe bir problem bilimsel olarak çözülemez. Mevcut bilgileri tutarlı ve ileri sorgulamaya elverişli olan bilginin ilerlemesinin güçlü bir aracıdır arkadaşlar. Araştırma yapılmadan önce arkadaşlar bir kere biz e, hipotezimizi belirleyeceğiz. Araştırma hedeflerini tanımlayacağız. Araştırmada yer alan sonu, anahtar soyut kavramlarını tanımlayacağız. Ve de her problem bildirimiyle hem de literatür taramasının ilişkilerini tanımlayacağız. Hipotez test edilebilir, doğrulanabilir veya çürütülebilir. Ahlaki ve etik sorular değildir. Ne çok spesifik yani ne çok özel ne de çok genel değildir. Bu sonuçların bir tahminidir. Kanıtlanmış olsa bile değerli sayılır. Hipotez oluştururken tüme gelim, tüme varımı arkadaşlar kullanacağız.
Evet, burada şimdi geçtiğim araştırma hipotezinin oluşturma adımları. Bunlar önemli. İlk fikirleriniz genellikle belirsiz ve geneldir. Yani şimdi şu anda sizler de ne yapacağınızı düşünüyorsunuz. İlk gözlemler ve literatür araştırması, problem cümlesi, araştırma hipotezi ve hipotez dört adımlı bir prosedürdür. Hipotezi düzenlemek, kararın kriterini belirlemek, veri toplamak, boş hipotezi değerlendirmek. Evet arkadaşlar, burada da hipotez türleri var. Bunlardan da zamanı gelince bahsedeceğiz. Boş hipotez dediğimiz yani sıfır hipotezimiz var. H sıfır ile gösterilir ve alternatif hipotezimiz var. Buna karşılık alternatif olan bir hipotez H bir olarak karşımıza çıkacak. Bağımlı, bağımsız değişkenler var. Bunları ben size yükleyeceğim bunun tamamını. Buradan da siz bunları göreceksiniz. Evet. Şimdi Şule'nin sorusuna gelirsek yeniden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araştırmanın tanımı türlerinden başladık. Araştırmanın konusunun belirlenmesi, probleminin tanımlanması, kaynak taraması, hipotez oluşturma e, şeklinde arkadaşlar gidiyoruz. Öyleyse sizler ne yapacaksınız? Sizler Şule arkadaşınız geçen hafta söylediği değerli kağıtlar gibi herkes muhasebeyle ilgili öncelikle kendisine bir konu belirleyecek. Bu konuları önümüzdeki haftaya kadar WhatsApp grubumuzdan herkes konu başlığını örneğin işte şöyle yazacak. Benim konum değerli, değerli kağıtlardır diye. Bundaki amacımız seçeceğimiz konular birbiriyle çelişmesin, çakışmasın. Herkesin konusu bu şekilde belli olsun. Tabii ki burada öncelikle konusunu yazan öncelik olacak. Buradan bizim amacımız birbirimize konularımızın çakışmaması. Daha sonra da bu e, dördüncü haftamız geçiyor. Haftalar ilerledikçe ödevimizi nasıl yapacağımızı, sanal olarak nasıl bir ödev oluşturacağımızı söyleyeceğim. Hangi kurallara göre. Daha sonra bu araştırdığımız konumuzu da bir dersimizde yarısında da nasıl bir PowerPoint sunum hazırlanır ondan bahsederiz. Sizler birer sunum hazırlayacaksınız. Burada ben sizi arkadaşlar geçen dönemki istatistik dersinden farklı olarak birkaç ara sınavda bir, birden fazla en az iki tane ödev vereceğim. Bu ödevlerle değerlendireceğim. Final sınavında da arkadaşlar final sınavı artı artı bu yapacağınız sunumlar, yani on tanelik bir PowerPoint sunum hazırlayıp burada Zoom ortamında arkadaşlar sunacaklar bize. Onlarla da sizleri arkadaşlar herkesin kendi tabii ödev başlığı, konu başlığıyla ilgili hazırlamış olduğu sunumlarla sizleri değerlendireceğim. Buradaki amacımız arkadaşlar E, araştırma yöntemleri dersinde bir araştırma nasıl yapılır? İlk hafta söylemiştim. Bu araştırma yaparken nelere dikkat edeceğiz? Bu araştırmanın evreleri, aşamaları, hipotezleri, e, veriler nasıl toplanacak? Bunları nasıl raporlaştıracağız? Nasıl bir sunum haline getireceğiz ve en sonunda nasıl sunacağımızı ilerleyen haftalarda birlikte gerçekleştireceğiz. Evet. Sorusu olan var mı? Ne yapacağını anlamadım diyen halen daha. Şule sen anladın mı? Tamam mı İşimiz? Şule yok galiba.
Buradayım hocam, dinliyorum sizi.
Heh. Evet, anladın mı? Tamam mı? Sıkıntı var mı?
Hocam gibi anladım yine, evet kafamda bir şeyler belirlendi.
Tamam. Yine önümüzdeki haftada e, bağlandığımızda konuşabiliriz. E, o sizlerden gelen talep doğrultusunda WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. E, yine ama derste konuşursak e, tüm arkadaşlar duyar. Onların da kafalarındaki soru işaretlerini gidermiş oluruz. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Bağlantı bittikten sonra da yeniden istiyorsanız genel olarak herhangi bir gün ya da ders saatinde zaten fazlasıyla var. E, İkinci, üçüncü bağlantıları da gerçekleştirebiliriz. Nasıl istiyorsanız. O size kalmış bir şey. Evet, başka diğer arkadaşlardan halihazırda anlamadım diyen var mı? Burak anladık mı?
Yok hocam.
Özel anladı. Burak Ateş. Orada mısın? Kendisi var, görüntüsü var. Kendisi yok. Çiğdem Demir. Bu da yok. Çiğdem de yok. Görüntü açmış ama.
Hocam chatten yazıyorlar. Buradayız diyorlar.
Ha tamam. Ben görmedim, bakmadım oraya. Burak Ateş anladım demiş. Çiğdem anladım demiş. Evet, başka anlayan, anlamayan?
Hocam ne zaman hazırlayacağız bunu?
Nasıl?
Tarihi? Haftaya mı?
Anlatmanız mı?
Evet.
Sizin anlatmanız bu slaytları mı diyorsunuz? Sema Nur sen mi konuşuyordun?
Evet hocam.
Daha biraz daha bu ay, son, ay sonundan sonra Aralık ayında yaparız o işi. Biraz daha netleşsin arkadaşların, daha konu başlıkları belli değil, onlar belli olsun.
Tamam.
PowerPoint ile ilgili bir şeyler söyleyelim. Ondan sonra belirleriz. Tamam mı?
Hocam zaten zaten her gün yani her dersimiz olduğu zaman birkaç kişi anlatır değil mi? Hani zaten her, bir saat bir ders.
Şimdi normalde ders saatimiz biz bir saat yapıyoruz, üç saat ama onu üç saatte, üç saate böleceğiz. Kaç kişi ders alıyor bilmiyorum, bakacağız. Herhalde kırk beş kişi. Bir günde sonuçta on kişi anlatır herhalde. Çünkü on, on tane slide çok uzun sürmez.
Aynen.
Oradan Zoom açacaksınız. Share'dan ekrana kendi slaytınızı getireceksiniz. Anlatacaksınız benim yaptığım gibi. Anlaşıldı mı Özay?
Anlaşıldı hocam.
Tamam. Başka arkadaşlar?
Bayan arkadaşlar çoğunlukla. Berkay orada mısın?
Buradayım hocam.
Anladık mı?
A- Anladım hocam. Ben senet yapsam olur mu?
Ne yapsan?
Senet.
Olur. Onunla ilgili kaynak bulabiliyorsan, ödeve ulaşabiliyorsan, bilgiye ulaşabiliyorsan olur. Nasıl sınırlandıracağını da biliyorsan bir sıkıntı olmaz.
Tamam hocam.
Herhangi bir sıkıntı olmaz yani. Yeter ki yapın. Önemli değil. Sen ne yaptın D H? D H orada mısın?
Anladım hocam.
Anladın.
Anladım hocam.
Tamam.
Evet.
Tamam. Sıkıntı yok o zaman. Ege Kaynarca Amasya'dan bize görüntü vermiş. Ege.
Ben de anladım hocam.
Anladım. Tamam. Çok güzel.
Evet.
Sinem sen ne yaptın anladın mı? Da meşgul herhalde, duymadı bizi. Ne oluyor? Bazıları çıkıyor mu? Anlamış, anladım hocam diye yazmış. Tamam. Öyleyse artık tek tek sormuyorum. E, anladıysak arkadaşlar sıkıntı yok. Burada ben o zaman dersi bitireceğim. Teşekkür ediyorum katıldığınız, geldiğiniz, sağ olun. Anlamayanlar da varsa yine cevaplayabilirim. Ama söylediğim gibi arkadaşlar, öncelikle herkes birer kendisine konu belirlesin. Biraz sonra da bu dört haftada ki yaptıklarımızı arkadaşlar Uzem'e, canlı derse girişe yükleyeceğim. Hem dokümanları hem canlı dersleri. Teşekkür ediyorum öyleyse arkadaşlar. Burada bugün kapatıyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Haftaya kadar sizlerden konu başlıklarınızı, ödev başlıklarınızı, yani konu başlıklarından kastım ödevlerinizi belirlemenizi istiyorum. Bekliyorum. Teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.
İyi günler hocam.